Meclis Başkanımızın yaptığı bu çağrı önemli bir çağrıdır.
yirmi üç Nisan çağrısına işçi cephesinden ve yargı camiasından da destek geldi.
En kapsamlı, en coşkuyla katılırız.
Yeni tip koronavirüs nedeniyle alınan tedbirler kapsamında yirmi üç Nisan kutlamaları ertelendi. Milli mücadelenin dönüm noktası olan yirmi üç Nisan için Meclis Başkanı Mustafa Şentop'tan çağrı gelmişti. Şentop, tüm vatandaşların yirmi üç Nisan saat yirmi birde evlerinin balkonundan İstiklal Marşı'nı okuması için çağrı yaptı. Siyasetçilerin, demokratik kitle örgütlerinin ardından işçi cephesi ve yargı camiası da Şentop'un çağrısına destek verdi.
Tabii ki biz de katılırız.
yirmi üç Nisan'ı kutlamamak olmazdı ama koronavirüs salgını nedeniyle toplu halde bir kutlama yapmak uygun değil. Bu yıl kendi başımıza ama aynı anda ortak bir şeyler yaparak yirmi üç Nisan'ı kutlamalıyız.
Ulusal Kanal'a konuşan Hak İş Konfederasyonu Genel Başkan Vekili Osman Yıldız, işçilerin yirmi üç Nisan'ı coşkuyla kutlayacağını vurguladı.
İşçilerimiz olarak yüzüncü kuruluş yıl dönümü, meclisimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümüne biz de katılırız. Bütün işçilerimiz de coşkuyla o kutlamaya katılır. Bu anlamda da biz zaten teşkilatımıza da çağrımızı yaparız.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu da yüzüncü yılda milli birlik bilincine dikkat çekti.
Milli bayramlar, milli birliğin bir şekilde yaşandığı ve yaşatıldığı bayramlardır. Dolayısıyla toplumun bireyleri yirmi üç Nisan'da da aynı anda hep birlikte bir şey yapılırsa bu milli birliği herkes ve özellikle çocuklar hisseder. Evlatlarımıza bu bilinci yaşatabilmemiz için aynı anda aynı saatte İstiklal Marşımızı okumak güzel bir yöntemdir.